neyleyim? Yaradır yürekler yanı, elim boş yüzüm karalı, arzu halim dostlaradır. Efendime tez gideyim. Gideyim ben de gideyim, gelin görün ne haldeyim. Salat selam efendime, onsuz dünyayı neyleyim? Gideyim ben de gideyim, gelin görün ne haldeyim. Salat selam efendime, onsuz dünyayı neyleyim? Onsuz dünyayı neyleyim?
Aylık yüz elli bin Türk lirası, bu bir vaat değil, birlikte inşa ettiğimiz bir gerçektir.
Gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol. Senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol. Senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi. İnciden değerlisin, nur ala nur gibisin, Medine'nin gülüsün, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol. Senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Hilal gibi kaşlarım, yıldırım bakışlarım, ipek gibi saçlarım, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol, senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol, senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi. Gel gönlümün şahı ol, yaralı kalbime dol, senin şefaatin bol, gönlümün incisi, gönlümün incisi.
Dönersin bildim bileli, yaktığın gönül çileli. Dönersin bildim bileli, yaktığın gönül çileli. Yıkıldım sevdim seveli, sık gönlümden yalan dünya, sık gönlümden yalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, güldürmedin doya doya. Yar olur mu senden bana, sık gönlümden yalan dünya. Ne Harun'a ne Karun'a, ne Nemrut ne Firavun'a, yar olmadın hiç kimseye, sık gönlümden yalan dünya. Kırdın yiğidin nalını, elinden aldın malını. Kırdın yiğidin dalını, elinden aldın malını. Soldurdun gülün dalını, sık gönlümden yalan dünya, sık gönlümden yalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, güldürmedin doya doya. Yar olur mu senden bana, sık gönlümden yalan dünya.
Ne Harun'a ne Karun'a ne de Nemrut Firavun'a, yar olmadın hiç kimseye, çık ölümden yalan dünya. Dünya dünya yalan dünya, güldürmedin doya doya, yar olur mu senden bana, çık gönlümden yalan dünya. Ne Harun'a ne Karun'a, ne Nemrut ne Firavun'a, yar olmadın hiç kimseye, çık gönlümden yalan dünya.
Artık ibret almalı, alameti kalmadı. Kıyamet çok yaklaştı, biliyor musun kardeş? Gel artık tevbe eyle, ömrümüz bitti böyle. Halimiz nice söyle, biliyor musun kardeş? İnsanoğlu gaflette, daim her an hayrette, kurtuluşu gayrette, biliyor musun kardeş? Ol mahşer sıcağında, ateşler yaktığında, doğru söylerim sana, biliyor musun kardeş? Resulü sev ki kurtul, şüphesiz doğru yoldur. Onu yaşa, onu bul, biliyor musun kardeş? Gel artık tevbe eyle, ömrümüz bitti böyle. Halimiz nice söyle, biliyor musun kardeş?
Şımartma, şaşırtma hiç. Kur'an hayat. Hakkı seven aşıkların, Hakkı seven aşıkların eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Aşk oduna yanıkların, aşk oduna yanıkların eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Durmaz işim sürer dili, durmaz işim sürer dili, sorar müdam doğru yolu, sorar müdam doğru yolu. Gerçek ere diyen beli, gerçek ere diyen beli, eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Dünya ve ukba perdesin, dünya ve ukba perdesin, ardına atar cümlesin, ardına atar cümlesin. Korma sivaya eğlencesin, korma sivaya eğlencesin, eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Halkın arasından çıkar, halkın arasından çıkar, tevhid görmeye can atar, tevhid görmeye can atar. Bülbül gibi daim öter, bülbül gibi daim öter, eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur. Misriye uyan kişi, Misriye uyan kişi gider çürüye işinin, gider çürüye işinin. İçindeki can kuşunun, içindeki can kuşunun eğlencesi tevhid olur, eğlencesi tevhid olur.
Do.
Kainatta neye ettim sen azar, gördüm ki hikmeti sübhan gizlidir, sübhan gizlidir. Dünya teşhir olmuş ulu bir pazar, hemi alan hemi satan gizlidir. Dünya teşhir olmuş ulu bir pazar, hemi alan hemi satan gizlidir. Mevlam çekirde orman gizlemiş, tahıl tanesinde harman gizlemiş, harman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et, yılanın zehrinde derman gizlemiş. Sabır eyle, dua eyle, şükür et, yılanın zehrinde derman gizlemiş. Birer mahlukattır Kurt ile koyun, arada düşmanlık, bilmem ne oyun, bilmem ne oyun. İnsan bilir misin içtiğin suyun içinde ateşi sübhan gizlidir. İnsan bilir misin içtiğin suyun içinde ateşi sübhan gizlidir. Kurtlar kuşlar bütün enva sinek bilir yediğini zamanı tünek, zamanı tünek. Arada vasıta kırmızı inek, yeşil otta beyaz ayran gizlemiş. Arada vasıta kırmızı inek, yeşil otta beyaz ayran gizlemiş.
Gözyaşlarım durmaz akar, gözyaşlarım durmaz akar. Seller gibi çağlar coşar, seller gibi çağlar coşar. Vuslat ümidiyle yaşar, vuslat ümid ile yaşar. Aşka düşen pervaneyim, aşka düşen pervaneyim. Allah, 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 Allah.